H F S Center Hair Future System. Hair Future System. System.
Merhabalar, ben Serkan Bozkurt, H F S Center'a hoş geldiniz. Saç simülasyonu yaptırmadan önce bilmeniz gereken bir takım bilgiler var. Öncelikle maalesef e, Türk halkı olarak kalite araştırmasından ziyade öncelikle fiyat araştırması yapıyoruz. Ben bu videoyu bunun önüne geçmek için çektim açıkçası. Çünkü yapılacak işlemin hangi hizmeti, hangi şartlarda aldığınızı bilmeden fiyat almak bence çok yanlış bir düşünce. Biz firma olarak neler sunuyoruz? Kısaca onlardan bahsetmek istiyorum size. Yaklaşık üç yıldır Türkiye'nin ilk saç simülasyon uygulayıcılarından biriyim. Uzun süre yurt içi ve yurt dışı çalışmalarımdan sonra Türkiye'de bu sistemin öncülerinden biriyim. Bu işle ilgili Türkiye'de alınması gereken tüm devlet onaylı belgelere sahibim. Bunları niçin söylüyorum? Saç simülasyonu yaptırmak istediğiniz kişinin bu işi yapabilirliğine dair belgelerini kesinlikle görün. Ve bu belgelerin devlet onaylı olmasına özellikle dikkat edin. Ayrıca bu işi ne kadar süredir yaptığına e, gerekiyorsa ispatlamasını isteyin.
H F S
Belli e, internet ortamında, yazılı basında, belli mecralardan da geçmişe dönük çalışmalarına lütfen mümkünse bakın. Bunun dışında kullandığımız ürünler Türkiye'de üretilen, kendi laboratuvarlarımızda üretilen boyaları kullanıyoruz. Bu boyaların Türkiye'de Sağlık Bakanlığı bildirimleri yapıldı, dermatolojik olarak test edildi ve bunun dışında ağır metal testleri yapılmış ürünler. Bu da işlem sonrasında size sağlık anlamında hiçbir sorun teşkil etmiyor. Bu estetik kaygısıyla yapılan saç simülasyonu işleminin istenmeyen sonuçlarını da açıkçası ortadan kaldırıyor. Tekrar Türkiye'de üretilen, ki biz bu konuda kendi firmamız dahilinde bu çalışmaların tamamını yapıp patent çalışmaları yapmış bir firmayız. Altın iğneli özel olarak geliştirdiğimiz makineyle saç simülasyonu yapıyoruz. Bu sistemde size çok daha doğal saç efektleri verilmesine sebep veriyor. Bu da zaten işlem sonunda istenen açıkçası en güzel durum. Özellikle saç olmayan kişilerde sanki yeni saç çıkıyormuş gibi bir efekt veriyor kafada. Bu da çok yakından çekimlerde, internet üzerindeki kamera çekimlerimizi de web sitemizden ziyaret etmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun dışında aklınıza takılan A'dan Z'ye tüm sorunlarınızı uzman kadromuz memnuniyetle cevap vermekten kaçınmayacaktır.
H F S Center.
Ve dediğim gibi önce kalite, önce sağlık, en son fiyat. Sevgilerimle kalın, hoşça kalın.
H F S Center Hair Future System.